Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencilerim. Bugün sizinle birlikte fen bilgisi, insan ve çevre ünitesine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde neler göreceğiz? Bu bölümde hava kirliliği, toprak kirliliği, su kirliliği gibi çevre kirliliklerini inceleyeceğiz. Çevre kirliliğine yol açan faktörlere birlikte bakacağız. Bunlardan birincisi hava kirliliği. Hava kirliliği, öncelikle hava nedir ondan bahsedelim. Çocuklar, hava bizim için çok önemli bir maddedir. Çünkü içerisinde solunum yapmamızı sağlayan oksijen gazı vardır ve diğer canlılar için de yine e, önemli bir maddedir hava. Peki hava kirliliği e, nedir? E, içerisinde, havanın içerisinde istemediğimiz maddelerin, e, diğer canlılara zarar verecek olan maddelerin giderek artmasına biz hava kirliliği diyoruz. Hava kirliliğine neler yol açar? Bakın çocuklar, mesela fosil yakıt dediğimiz kömür, petrol, bunları yaktığımız zaman bunun sonucunda bir gaz oluşur, karbondioksit gazı oluşur. Bu mesela fazlası havayı kirletir, karbondioksit gazının fazlası. Bakın yine arabaların egzozlarından da karbon monoksit dediğimiz yine zehirli bir gaz açığa çıkar. Bu da hava kirliliğine yol açar. Sanayi kuruluşlarının bacalarında, yani fabrikalardan çıkan yine gazlar havayı kirletir. Kalitesiz yakıtların yakılması, ormanların tahrip edilmesi, sprey ve deodorantlar da yine hava kirliliğine yol açar. Çocuklar, ormanların tahrip edilmesi, çünkü ormanlar havanın temizlenmesini sağlar. Havadaki karbondioksit gazını ormanlar, yani ağaçlar ne yapar? E, temizler, içerisine alır, onun yerine oksijen verir. Biz buna fotosentez diyeceğiz ileride. Bakın çocuklar, işte bunlar hava kirliliğine yol açar. Peki hava kirliliğinin e, azalması için neler yapmalıyız? Bir defa birincisi, mesela araba egzozları dedik değil mi? Öyleyse her birimiz tek tek bir arabaya değil de topluca e, toplu taşımaları tercih edersek, mesela açığa çıkan e, egzoz gazlarını azaltmış olur muyuz? Evet, oluruz. Peki başka, ormanlık ve yeşil alanları artırırsak eğer, havadaki karbondioksitin daha çok temizlenmesini sağlar mıyız? Evet, sağlarız. Peki toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi, evet biraz önce söyledik. Her yıl soba ve bacaların temizlenmesi de yine çocuklar hava kirliliğinin azaltılması için alınacak tedbirlerden başka birisidir. Şimdi biraz da toprak kirliliğinden bahsedelim. Toprak kirliliği nedir? Çocuklar biliyorsunuz toprak canlılar için yeryüzünün çok çok önemli bir parçasıdır. Toprak ana deriz. Toprak bize ne verir? E, besin değil mi? Gıda, bitki yetiştirmemizi sağlar, üzerinde barınmamızı sağlar. Çocuklar bakın, Toprak kirliliği, e, eğer siz bilinçsiz bir şekilde e, tarım ilacı e, ve yapay gübre kullanırsanız toprağı ne yapmış olursunuz? E, fazlasıyla kimyasal maddeyle kirletmiş olursunuz çocuklar. İçinde yaşayan yararlı e, canlıları da e, öldürmüş olursunuz. Bakın çöp ve e, diğer atıklar. Sonra başka petrol atıkları ve yine tarım ilaçları, bunlar çocuklar toprağın kirlenmesine yol açar. Aynı zamanda biraz önce söyledik ya hani hava kirliliği. Hava kirliliğine yol açan karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gazları havada asit yağmurlarının oluşmasına yol açar. E, fabrikalardan çıkan bu gazlar veya işte egzozlardan çıkan gazlar. Bakın çocuklar, sonra havada asit yağmurlarına yol açtıktan sonra bu yeryüzüne inen yağmurlar asit, yani yağmurun içerisinde bulunan asit, bakın toprağın yine yapısını bozar. Peki toprağın e, e, yapısını bozmamak için, toprak kirliliğine yol açmamak için neler yapmalıyız? Birincisi bakın tarım ilaçları konusunda bir kere herkes bilinçlenmeli. Yani ne kadar kullanmalıyım, nasıl kullanmalıyım, fazla kullanmamalıyız çocuklar. Çünkü fazla kullandığınız zaman yararlı bitkileri de yararlı e, börtü böceği de siz öldürmüş olursunuz. Başka yerlere çöp atılmamalıdır. Çok çok önemli. Deterjanlı ve atık sular toprağa dökülmemelidir. Bitmiş piller toprağa atılmamalıdır. Çünkü e, pillerin içerisinde biliyorsunuz ağır metaller mevcut. Bunlar da yine toprakta e, kirlenmeye yol açıyor. E, şimdi toprak kirliliğinden sonra su kirliliğine geçelim. Çocuklar biliyorsunuz su canlılar için çok önemli bir maddedir. Yani canlılar su olmazsa yaşamlarını sürdüremezler. Vücudumuzun yüzde yetmişi de yine sula, sudan oluşur. Su bizim için çok çok önemli bir maddedir. O zaman suyu ne yapmamız lazım? Olabildiğince korumamız lazım. Şimdi su kirliliğine baktığımız zaman e, suyun içerisinde bize zararlı olan yabancı maddelerin artması ve suyun kulla-, suyu kullanmamızı engelleyen e, bu duruma biz su kirliliği diyoruz. Bakın su kirliliğinin sebepleri nelerdir? Atık yağların lavaboya dökülmesi. Çocuklar biliyorsunuz bakın yağ sadece tek başına geri dönüştürülebilir. Ancak siz suyun içerisine yağı karıştırırsanız e, suyun içerisinden yağın ayrılması ve bunun e, arıtılması e, çok çok daha zor. Çöplerin sulara atılması, tarım ilaçlarının ve gübrelerin suya karışması, petrol çıkarılması ya da taşınması sırasında meydana gelen sızıntılar, kanalizasyon ve evsel atıkların suya karışması. Bakın bunlar suları gerçekten kullanılamaz hale getiriyor. Kullanılamaz derken yani temizliğimiz için biz e, kirli bir suyu kullanamayız. İçmek için kirli bir suyu kullanamayız çocuklar. O yüzden bunlar çok çok önemli.
Peki su kirliliğini azaltmak, hatta engellemek için neler yapabiliriz? Birincisi, insanlar kesinlikle bilinçlenmeli. Çocuklar, bu sadece e, su kirliliği ile alakalı değil. Aslında her sorun e, bizim biraz daha bilinçsiz davranmamızla alakalı. Toprak kirliliği de, hava kirliliği de yine insanların bilinçlenmesiyle aza indirilebilir. Bakın, su kaynaklarının çevresi temiz tutulmalıdır. Yani su kaynağı olan bir, bir yerin civarına fabrika kurulmamalıdır. Örneğin. Fabrika ve evsel atıklar için arıtma tesisleri kurulmalıdır. Petrol çıkaran tesisler ve taşıyan tanklar mutlaka sızıntı var mı yok mu diye sık sık kontrol edilmelidir. Su kirliliği bu şekilde azaltılabilir. Peki çocuklar, çevre kirliliğini bu şekilde inceledik. Neydi? Hava kirliliği, toprak kirliliği ve su kirliliği. Peki çocuklar, eğer çevre kirliliği devam ederse bu ne gibi bir sorunlara yol açar? Bakın çocuklar, hastalıklar, en başında hastalıklara yol açar. Şu anda da bir salgın var biliyorsunuz. Bakın, virüslere yol açar. Bakın, solunumla bulaşan, solunumla bulaşan hastalıkları artırır. Sonra yine akciğer hastalıklarını artırır çocuklar. Yine eğer sular kirlenirse kirli suların e, kullanımı sonucunda mide ve bağırsak hastalıkları artar. Başka hastalık yapıcı etkenler yine artar. Peki çevre kirliliğini azaltmak için neler yapmalıyız? Neler yapabiliriz? Birincisi çocuklar, en önemlisi e, ağaçlandırma yapabiliriz. Etrafın yeşillenmesi, orman arazilerinin artması öncelikle havayı temizleyecektir. Sonra enerji kaynaklarını da çok iyi kullanmalıyız, tasarruflu kullanmalıyız. Bakın, su mesela bizim bir enerji kaynağımızdır, değil mi? Sudan biz elektrik elde ediyoruz örneğin. Sonra çocuklar, e, fabrikaların bacalarına, arabaların egzozlarına mutlaka ve mutlaka filtre takılmalıdır çocuklar. Peki bunun e, haricinde e, yine e, daha çok fosil yakıtlar değil de aslında doğal e, yenilenebilir enerji kaynakları kullanılarak yeni e, üretimler yapılabilir. Mesela rüzgar enerjisini kullanarak elektrik enerjisi üretimi, e, akarsudaki suyun akış hızından e, faydalanılarak yine e, enerji üretimi. Bunun gibi doğal kaynaklara yönelmeliyiz. Yenilenebilir, e, tükenmeyen, e, kullanıldıkça e, azalmayan kaynakları ve aynı zamanda hava kirliliğine yol açmayan bu kaynakları kullanmalıyız. E, ben ileride sizin de bu konuda bilinçli birer birey e, olacağınıza inanıyorum. E, bu dünya hepimizin, e, bu ülke hepimizin. Bu nedenle e, çevre kirliliğine yol açan hiçbir şeye e, sebep olmayalım diyorum çocuklar. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. İyi günler.